Soner Yalçın, Keleş-nikof. Bu derece şaşıracağımı tahmin etmiyordum. Elimden tuttuğum kitabı bir Türk futbolcusu değil, kelime hazinesine sahip, derinliğe sahip cümleler yazan bir edebiyatçı kaleme almıştı sanki. Atilla İlhan'ın dizelerini yazan, Oğuz Atay'dan alıntılar yapan bir futbolcu vardı karşımda. Okuduğum sanki Eduardo Galeano'nun futbol dünyasındaki acıyı ve neşeyi yazdığı “Gölgede ve Güneşte Futbol” kitabıydı. Bir Türk futbolcu düşünün ki, hayalinde okuyup etkilendiği roman karakterlerinden maça çıkaracağı on bir futbolcu yazmıştı, kalede, kızlarını severek koruyan, Goriot Baba, Balzac. Savunmanın sağında, mücadeleci, Martin Eden, Jack London. Savunma merkezinde Victor Hugo, sefillerinden kurallara bağlı, Javert ile Dostoyevski, Karamazov kardeşlerden sorgusuz sualsiz bağlı Dimitri. Savunmanın solunda, Turgenev, babalar ve oğulların cesur isyankarı Bazarov. Orta sahanın ortasında, Victor Hugo'nun yine, Sefiller, eserinden hatalarından ders çıkarmış olgun güçlü karakterli Jean Valjean. Hücuma dönük iki kanat oyuncusu, kimin ne dediğini aldırmayan, rakibin üzerine korkusuzca giden Tolstoy, Anna Karenina ve Cervantes, Don Quixote. Çift forvetin hemen arkasında, Albert Camus'un, Yabancı, romanındaki soğukkanlı Mersu. İleri ikili de adaleti kendi elleriyle dağıtan, Dostoyevski'nin, Suç ve Ceza'dan Raskolnikov ile Yaşar Kemal'in İnce Mehmet. Peki, teknik direktör kim? Ergin Keleş. Okurken büyük keyif aldığım kitabının ironik adı var, Nasıl Yıldız Olunmaz. Sözlerin perde arkası. Futbol severler Ergin Keleş'i iyi tanır. İlgisi olmayanların da isme aşina olduğunu düşünüyorum. Şöyle, yıl, iki bin on yedi, Karabük-Sivas maçı öncesi yayıncı kuruluşun canlı yayınına konu olan Ergin Keleş'in sözleri sosyal medyada hızla yayıldı. Tabii bugün sözlere futbol ile başlamak ayıp olur diye düşünüyorum. Bugün var olduğumuz günden beri esareti kabul etmemiş, bağımsızlığa aşık olmuş bir milletin egemenliğini kayıtsız ve şartsız bir şekilde kendi ellerine aldığı, bunu da tüm dünyaya haykırdığı bir gün bugün. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı büyük bir onurla, büyük bir gururla kutluyorum. Bu güzel günü bize armağan eden ebedi Başkomutanımız Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ü ve bu vatan için mücadele vermiş bütün o güzel insanları özlemle, saygıyla, rahmetle anıyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ergin Keleş kitabında bu olayın perde arkasını yazıp, görüşünü paylaşıyor, bu sözler ülkede büyük bir yankı uyandırdı. Bir genç ülkesinin en önemli bayramını kutladı diye övgü mü almalıydı? Herkesin bu konuda aynı duyguları taşıması gerekmez miydi? Her zaman bulunduğumuz coğrafyanın, ülkemizin tarihine ilgi duydum ve elimden geldiğince öğrenmeye çalıştım. Öğrenmeye çalışırken takım arkadaşlarımı da bu doğrultuda yönlendirmeye gayret ettim. Okuyup araştırdığım her gün Atatürk'ü daha çok sevip, kıymetini ve değerini daha fazla anladım.
Atatürk'e sevgi beslemeyen insanları hiç anlamadım, anlayabileceğimi de düşünmüyorum. Nitelikli asi. Ergin Keleş. Elinden kitap düşürmeyen ve futbolcularına daima okumalarını öğütleyen bir efsane futbol adamının, teknik direktör Özkan Sümer'in öğrencisi. Her daim takım arkadaşlarına kitap okumalarını tavsiye ediyor. Tuhaf gelebilir fakat genç futbolcuların birçoğu hayata bakışlarının, düşüncelerinin, eylemlerine hatta oyunlarına etki edeceğinin farkında değil. Bir genç her şeyden önce evrensel düşünmeli, ilerici bir ufku olmalı. Arda Turan'a Marcel Desailly'nin Kaptan kitabını önermiş ve o da hemen alıp okumuştu. Başka. İki genç takım arkadaşımla otururken onlara Alex Ferguson'un kitabını okuyup okumadıklarını sordum, cevapları, hayırdı. Dünyanın en başarılı, en büyük teknik direktörlerinden birisi kitap çıkarmış, Ronaldo, Beckham, Cantona gibi yıldızlarla neler yaşadığını anlatmış, futbola dair müthiş tespitler yapmıştı ama ileride büyük futbolcu olma hayalleri kuran gençler bunu umursamıyordu. Büyük dünyaları merak etmeyen gençlerin büyük futbolcu olma şansı, ancak tırtılın kelebeğe dönüşmeden uçma sancı kadardır. Gerileyen Türk futbolunun, var olan düzene uyan değil, nitelikli asi Ergin Keleşlere ihtiyacı var. Ergin Keleş, Keleşnikov'un Nasıl Yıldız Olunmaz adlı, nükteli çuvaldızını kendine batıran öğretici kitabını başta genç futbolcular olmak üzere herkese hararetle tavsiye ederim. Soner Yalçın, Odatv nokta com.